Lider Fethiyespor, Modafen'i net bir skorla 3-0 mağlup etti. Aldığı mağlubiyet sonrası FRT'ye açıklamada bulunan Modafen takımı Teknik Direktörü Tamer Gürsan şöyle konuştu.
Maç liderle oynadık ama biz de gördüğünüz gibi maçın hakkı bu değildi. Bayağı pozisyonlarımız var, atamadık. Atamayınca da yediğimiz golle geriye düştük ama daha önemlisi hani hakemin, biz bir okul kolej takımıyız. Yıllardır, 10 yıldır hep Türk futboluna yetenekli oyuncular kazandırmaya çalışıyoruz. Bir mücadelenin içindeyiz ama buraya gelen hakem hakkında hiçbir zaman konuşmadık. Ama bugün çocukların isyanı, düdük çalmadan başlatılan oyun ve yediğimiz gol. Konunun ana özeti bu. Fethiyespor'a ilerleyen maçlarda başarılar diliyoruz. Biz de elimizden geldiğince bu ligde başarılı olacağız. Buna inanıyoruz biz. Gelecek maçlarda takımımıza güveniyoruz. Teşekkürler.